Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah dostlar. Arkadaşlar, Rabbim işlerimizi rast getirsin, her şey gönlümüzce olsun diyerek gene güzel bir model anlatacağım sizlere inşallah arkadaşlar. Bu güzel tığımı bana gönderen arkadaşımı bir kez daha sevgiyle kucaklıyorum. Ee, çok her zaman kullanmaya kıyamıyorum. Hassas bir şey ama arada sizlerle modelimi anlatırken de kullanmak istedim bugün gene. Kendisini kucak dolusu öpüyorum arkadaşlar. Ee, Rabbim de onun gönlüne göre versin her şeyi. Bana gönderdiği hediye paketinin içinden güzel bir de tığ ve makası vardı arkadaşlar. Hadi makasını da şu şekilde göstereyim. Beni düşünüp bana gönderdiği bu hediye için arkadaşımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Bakar mısınız? Güzel bir takımla bana jest yaptı. Yanına bir sürü de hediyesini koyarak siparişlerini yaptım. Bir arkadaşımız, sevgiyle kucaklıyorum onu, kendisini. Çok seviyorum. Arkadaşlar haydi modelimizi anlatalım. Modelimiz öncelikle e, etol şal yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz, bebek kıyafetlerinde kullanabilirsiniz. Güzel bir model, çok da çabuk ilerleyen hoş bir model olacak. Ben bir sıra zincir çekeceğim. Zincirimin üzerine kuracağım. Sizler sık iğne yapabilirsiniz, trabzanlar yapabilirsiniz. Altına lastik olarak tamamen tercih meselesi arkadaşlar. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde zincirlerimizi çekerek modelimizi kuralım. Çok sıkı çekmeyelim. Modelimiz üzerine kurulurken bizi bunaltmasın. Zincirlerimiz sıkı olursa zorlanıyoruz arkadaşlar, değil mi? Şöyle e, ölçü vermeden zincirimi çekeceğim arkadaşlar. Bu arada kanalıma hala abone olmayan dostlarımız varsa sizlerden emeğe saygı adına kanalıma abone olarak beni desteklemenizi, hele bir de beğeni, yorum yaparak güzelce beğenilerinizi süslerseniz çok daha makbule geçer diyorum dostlarım. Birazcık daha çekelim. Uzun olursa keserim etrafından. Evet arkadaşlar, zincirimizin sonuna geldiğimizi düşünürsek, bakayım şöyle bir kez daha. Şuradan bir, iki, üç zincir, dört zincir daha çekelim. bir, iki, üç, dördüncü zincirin dibine batıyorum arkadaşlar. Bakın bir tane trabzan yaptım. Yan yana zincirimizi trabzandan sayıyoruz. Bir tane de trabzan yaptım. Burayı iki tane trabzana tamamlamış oldum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve alttan saymaya başlıyorum. Şöyle göstereyim.
Birazcık rengim şey kameram kapalı gibi görünüyor. Çok özür dilerim arkadaşlar. Alttan sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü zincirin içine bu üç zincirimizi sık iğneyle şu şekilde sabitliyoruz ve bir, iki, üç zincir daha çekip tığımızı doluyoruz. bir, iki, üç, dördüncü zincirin içine girip bir trabzan yapıyoruz. Şu şekilde. iki zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıp bir trabzan daha yaparak buraya bir V çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. bir, iki, üç zincir çekip bir, iki, üç, dördüncü göze batıyoruz. bir, iki, üç zincir doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü göze batıyorum. Bir trabzan, araya iki zincir, aynı noktaya bir trabzan daha V yapıyoruz. Bu sırayı bu şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Şuraya iki trabzan yaptım ya, burası örgümüzün kenarı. Orta kısmını bu şekilde götüreceğim. Zincirimin sonuna kadar gideceğim. Sonda gene iki tane trabzan yapmak için burada olalım. Burada bakın sık iğne ile yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımı doladım. bir, iki, üç, dördüncüye girdim arkadaşlar. Şu şekilde bir trabzan yapıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Hemen yanına bir tane daha yaparak şuraya yap, başka bir model kurmam yet-, yetmeyecek zincirim. Bakın arkadaşlar, bu sırayı yandan zincirimizi çektik, dönüş yaptık. İki tane trabzanımızda ortada bu şekilde V'mizi yaptık. üç zincirli fiyonklarımızı yaptık ve geldik sıramızın sonunda iki tane trabzanımızda noktalandırdık. Şimdi modelimizin diğer sırasına geçelim. Zaten modelimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Bir sırasında bu şekilde yapıyoruz. Diğer sırasını da şimdi gördüğümüz gibi yapacağız. bir, iki, üç zincirle dönüyorum. Tığımı doluyorum. Hemen buraya gene yan yana ikili trabzanımı ayarlıyorum. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Geliyorum şuradaki V, V'nin içine giriyorum. Buraya bir tane fıstık yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş dolgulu fıstığımı yaptım. bir, iki seferde kapattım. bir, iki, üç zincir çekip yan tarafa bir fıstık daha yapıyorum. iki, üç, dört, beş. İpinizin ince ve kalınlığına göre fıstık sayısını ayarlayın. Bakın arkadaşlar, bunu da bu şekilde yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir geçiyorum yan tarafa. Hemen tekrar buraya da iki, üç, dört, beş.
Sıkıştırıp kapatıyorum. bir, iki, üç zincir geçiyorum. Yanına bir fıstık daha. üç, dört, beş. Aynen bu şekilde V'lerin ortalarına fıstıklarımızı yaparak ilerliyoruz arkadaşlar. Şuradan ipimden birazcık açmak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir geçiyorum. Diğer V'nin ortasına batıyorum. Aynı şekilde dediğim gibi üç, dört, beş. Fıstıkların biraz tok tok durması gerekiyor arkadaşlar. bir, iki, üç zincir geçiyorum. Diğer fıstığı yapmaya. Bakın. Ben bu şekilde tamamlayayım, döneceğim. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Dönüşte iki tane trabzanla başladık. Burada fıstıklarımızı yaptık. Şu kısımlarda beşer tane zincirimizi çektik. Geldik köşede de iki trabzanımızla burayı noktalandırdık. Ve bir, iki, üç zincirle dönüyoruz. Tekrar hemen iki tane yan yana trabzanımızı ayarlıyoruz. Ve burada arkadaşlar bir, iki, üç zincir çekip şu boşluğa batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip fıstıkların ortasına giriyoruz. Bir trabzan, araya bir, iki zincir, tekrar oraya bir trabzan daha yapıyoruz. bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç zincirle de geçiyoruz trabzanlara. Yani ilk sırada kurduğumuz kısmı, şu ilk sıramızı şimdi buraya yapıyoruz. Dediğim gibi iki sıradan oluşuyor modelimiz arkadaşlar. Bir sırası fıstıklı, bir sırası bu şekilde. Modelimiz çok kolay, çok da çabuk ilerleyen bir model. Bazen oluyor ya böyle hani hemen çabukça yapıp bitirelim dediğimiz işlerimiz oluyor. O işler için kullanabileceğimiz hoş bir model. Bu şekilde yaparak ilerleyip gideceğiz arkadaşlar. Birazcık yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, modelimi üç sıra yaptım. Bu şekilde zaten modelimizin nasıl olduğu anlaşıldı arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Hemen böyle kolay modelleri arıyoruz ya bazen de gerçekten. Hemen işimiz çabuk bitsin veya e, ne bileyim yapmamız gereken bazı şeyler vardır. İşte yazlık bir kıyafet olacaktır arkadaşlar. Hemen böyle bir yazlık yelek olur. Ne bileyim bir e, bodylerin üstüne giyebileceğimiz hemen e, Böyle nasıl diyeyim size, tunik isteriz. İşte bir etol şal kullanacağız ama çok kolay bir model olsun. O tarz şeyler için üzerine hemen yapabileceğimiz bir model olduğunu düşündüm ve sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Çok çok güzel, çok çok kolay bir model. Dediğim gibi özellikle yazlık kıyafetlerde rahatlıkla yapıp da kullanabileceğimiz bir model olduğunu söylerim, söylüyorum sizlere. Bakın hemen iki sıradan oluşuyor. Bir sıra V'li kısmını yapıyoruz. Diğer sırada da fıstıklarını yaparak ilerleyip gidiyoruz. Anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Anlayamadığınız yer olursa yorumlarda ifade ederseniz yardımcı olmaya çalışırım. Çok daha güzel işlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, selametle kalın. Allah'a emanet olun dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.